Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Aslı Mata. Arkadaşlar bugün kısanlarımı ne çekiyorum? Arkadaşlar bugün ne çekiyoruz?
24 saat.
24 saat.
Mavi.
Evet.
Police benim, hadi bay bay.
Police benim.
Polis benim.
Uf ya.
Polis değil, polis.
Police polis. Ne alaka?
Üst kata kimse gelemez.
Hoppa. Hı. Arkadaşlar şimdi bakalım. Çok şey var. Çıkartalım bir.
Ben de her şeyini çıkarayım.
Oo, neler buldum. Direkt ben üstümü buldum. Şimdi aksesuarlara geç. Zaten aksesuarlarımın ilk başında mavi var. Bunları da yerleştir. Tamam. Tamamım ben.
Hı.
Daha arayacağım. Bulmaya çalışacağım.
Gözlüklerime bakalım.
Oy, çok güzel yaptım.
Şu yüz benim. Hı. Güzel diyorum.
Hafif hafif kırmızı olabilir mi?
Biraz varsa olur.
Tamam. Biraz var. Ama benim üstüm direkt zaten bulundu. Üstümü direkt ben yaptım. Ben çok hızlıyım ya. Ha. Pembe videosunda da ben çok hızlı yaptım da telefonum düştü.
Ne döküldün yere?
Telefon.
Bakıyoruz.
Ben hazırım. Ben kendi telefonumla oynayacağım.
O ses ne? Ya ben çıkaramıyorum altındakini ya.
Hı. İstediğim saç boyu çok güzel değil mi arkadaşlar? Altın gözükmüyorsa tamam, iyi. İyi Yağmur ya.
Aynen, çok iyi gözükmüyor.
O zaman etek giyme.
Alarm çalıyor.
Arkadaşlar Ecini aldım.
Hemen. Hazırlıyorum.
Bu daha güzelmiş.
Ben Instagram düğmesi giyeceğim.
Altlara mavi. Hatta daha şimdi çıktı bile. Ama yine de yazalım mavi. Mavi. Elsa buldum.
Hı, çok güzel oldum.
Bonservis bedelini söylemeni istiyorum. Barış Alper Yılmaz.
Beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazın ya da başka bir şey mi yazayım?
Abi ne izliyorsun ya?
Üç isim söyleyeceğim abi sana. Sadece bana hak ettikleri bonservis bedelini söylemeni.
O ne ya? Biraz kısar mısın? Dikkatim dağılıyor.
Çok güzel. Ne iş yapıyorsun?
Haklı oğlum adam. Boş yapıyor.
Biraz daha şöyle. Bence ilk yani şu muydu? Yok değil. Yok. Ha. Böyle güzel bence.
Ne izliyorsa abi ya.
Ne izliyorsa Allah bilir. Aha, pembe videosundaki bunu buldum arkadaşlar ama maalesef ki mavi bir şey buldum. Mavi bunu takabilirim. Mavi çünkü. Başka ne takabiliriz? Herhalde Ceylin de bitirdi.
Yok ben bitirmedim. Saçımı kuaförde boyamaya gidiyorum.
Allah'ım yarabbim.
Bende ufak tefek beyazlar var.
Şeyimi çıkartayım. Mavi yazalım buraya. Hı, çok güzel oldu.
Hadi hızlı yapın, köye gideceğiz ya. Hadi.
Evet arkadaşlar doğru köye gidiyoruz.
Biraz hızlı. Pratik olun. Aha ben mavi arabamı buldum. Ağlayın.
Tamam.
Hadi Allah.
Bulduysam bize ne?
Hayır ben hastaneye gitmişim.
Mavi. Hızlı olmaya çalışıyorum.
Ya o beyaz değil ki. Şey rengi o.
Beyaz mı diyoruz ya? Mavi.
Ay o mavi değil ki.
Ne?
<coughs> Böyle şey maviye yakın bir renk.
Benim gözlerimde sıkıntı var herhalde.
Ben hiç aksesuar yapmadım.
Mont buldum.
Takla attı araba.
<laughs> Bize ne?
Yeni araba. Hadi ben no kaça geleceğinizi söyleyeceğim.
Ama ben mavi aksesuar hiç takmadım ki abi.
No 13'e gelin. No 13'te her yer boş. Ben 12'ye yaptım.
Tövbe estağfurullah. Erkek miyiz?
Ben hiçbir şey yapmadım diyorum da bir anlamıyor ya.
Iy.
Yine mi düştü telefon?
Tabletim düştü, telefonum düştü.
Bir karar ver.
Var lan. Lan kim yaptı burayı? Ben yapmıştım.
Evi mi? Kendin yapmışsındır.
Ay pardon. Milletin evine giriyordum az kalsın. Yanlış oldu abla, özür.
Allah'ım yarabbim. Bu beni öldürecek. Bakalım şuralarda mavi bir şeyler var mı?
Evimin dışı mavi olmuyor.
Arkalarıma bir şeyler giymişim.
Sadece içi mavi oluyor, olur mu? Sayılır mı? Hı?
Bilemiyorum.
Ben bu evi beğenmedim.
Ben hiç aksesuar takamadım ki. Yok ki aksesuar doğru.
Buralarda iyi bakalım. Belki bir şeyler vardır yani.
Ya bir tane bile.
<clears throat> Ya yine buldum onu. Çok güzel bir şey. Ama maalesef ki.
Ya Yunus aldım. Hemen. Bir de şapka alayım mavi. Kim banladı? Sen mi banladın? Birini mi banladın? Ne yaptın?
Bakalım.
Hadi gelin, ne yaptınız siz daha ya?
Ben sadece mavi çanta alıp çıkacağım. Hemen mavi çanta yazıyorum.
Şöyle bakalım.
Hadi Eslem sende ne kaldı? Geliyorum oraya.
Çok büyük oldu ya.
Ya ben sabırsızlıkla ne videosunu bekliyorum biliyor musunuz? Kırmızı. Her şey kırmızı ya.
Kırmızı mı?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Benim mavim niye böyle lan?
Aman arkadaşlar kusura bakmayın.
Arkadaşlar köye gideceğiz. Hadi gelin ne olur hızlı. Hadi no 11 12 yaşından hadi.
Ben hazırım.
Hadi hadi no 10, 12.
Arkadaşlar ben de hazırım. Bir puanlayalım birbirlerimizi, bekle bari ya.
No 12'de hadi. Ay.
Dur ben oyundan çık gir yapacağım çünkü ev zamanlayıcım bitmedi.
Tamam.
Veya ev yetişmeyebilir, sadece avatarımızı puanlarız. 12 yaşından.
Evet ama arkadaşlar maviye belki kaldırırım.
Hadi gel 12'ye gel.
Ben 13'e evimi yaptım bile.
Gel benim ben çıkıp gir yapacağım. Gel hadi gel. Gel.
Ben yaptım evimi.
Tamam gel. Avatar puanlayacağız. Gel işte.
Evet sen benimkine kaç veriyorsun? Baksana yüzümü bile yaptım.
9.
9. Hep 9 veriyorsun
Güzel olmamış ama
9,5.
Eslem de yüzünü beğenmedim yine. Yine aynı şekilde.
Aa, bu Eslem, bu değil mi?
Bu benim.
Tamam, bu 10, bu 9.
Ben 9 muyum?
Hatta Eslem 9 olsun baksana. Pantolon beyaz.
Beyaz değil. No. Beyaz şey değil. Baksanıza.
Tamam o zaman.
Hadi bir.
Ben Eslem'inkini beğendim. Eslem 10. Abime de 9 veriyorum.
Eslem sıra sende.
Güzel dedim.
Ben 8 veriyorum Yasin'e. Yağmur'a da yani çok güzel yapmış yine o da. Ona da 9,5.
Eslem bana neden 8 yaptın?
Abim neredeyse lacivert yapmış.
9,5.
Abim neredeyse lacivert yapmış. Ben evime hemen mavi yaptım bile. Evime 2-3 aksesuar koyup videoyu bitirdim.
Ama gidiyorum.
Veya hiç koymayalım. Direkt renklerini yapalım arkadaşlar. Çünkü gidiyoruz. Kusura bakmayın. Ben evimi sadece boyadım maviye. Bitirdim.
Benim ev zamanlayıcım var. Siz yapın. Bana yapmaya vakit yok.
Abimin zamanı var. Tamam o zaman.
Ben sizinkileri puanlayayım, tamam mı?
Arkadaşlar bir dahakinde daha uzun sohbet ederek, evlerimizi yaparak kırmızı videosunu gelsin, beyaz videosunu yorumlara yazmayı unutmayın. Eslem sen de evini hemen mavi yap. Eslem mor yaptı.
Ay mora benziyor evet.
Hadi ben gider. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Gelin bakalım.
Kanala abone ol, videoyu like.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Neyse ben sizi o zaman bitireyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Eğer videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir de arkadaşlar biz köye gitmiyoruz. Biz Kayseri'ye gidiyoruz. Bye.